Merhaba arkadaşlar. 38. hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ümraniye Spor evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Ümraniye Spor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Kayseri Spor'a 3-1 mağlup olmuş. Konya Spor'la 2-2, Kasımpaşa ile 1-1 berabere kalmış. Trabzonspor 2-1 mağlup edip Adana Demirspor'la 1-1 berabere kalmıştı Ümraniye Spor. Beşiktaş'ın son 5 beş maçına baktığımızda Giresun Spor'u 3-1, Fenerbahçe'yi 4-2, İstanbulspor'u 3-1, Başakşehir'i 2-0, Ankara Gücü'nü 2-1 mağlup etmişti Beşiktaş. Ümrani Spor beşiktaş karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2. Kasımpaşa evinde Konyaspor'u konuk ediyor. Kasımpaşa'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Adana Demirspor'u 5-0 mağlup olmuş, Trabzonspor'u 2-0, Gaziantep 3-0 mağlup etmişti. Ümraniyespor'la 1-1 berabere kalıp Galatasaray'a 1-0 mağlup olmuştu Kasımpaşa. Konya Spor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Antalya Spor'la 1-1, Ümraniye Spor'la 2-2 beraber kalmış. Galatasaray 2-1, Hatay Spor'u 3-0 yenip Giresun Spor'la 0-0 berabere kalmıştı. Kasımpaşa ile Konya Spor'a sonucu olan karşılaşma ligi tahminim. Maç sonu 2. Adana Demirspor evinde Kayseri Spor konuk ediyor. Adana Demirspor'un son 5 maçına baktığımızda Kasımpaşa'yı 5-0, Gaziantep'i 3-0 yenmiş, Galatasaray 2-0 mağlup olmuş, Antalyaspor'u Spor'u 2-0 yenip Trabzonspor'a 4-1 kaybetmişti Adana Demirspor. Kayseri Spor'u oynadığı son 5 maça baktığımızda Galatasaray 6-0 mağlup olmuş, Ümrani Spor'u 3-1, Trabzonspor'u 4-3, Hatay Spor'u 3-0 yenmiş, Antalya ise 4-0 kaybetmişti. Adana Demirspor'la Kayserispor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Galatasaray evinde Karagümrük'ü konuk ediyor. Galatasaray'ın son 15 maçına baktığımızda Kayserispor'u 6-0, Adana Demirspor'u 2-0 yenmiş. Konyaspor'u 2-1 kaybedip Kasımpaşa'yı 1-0 Gaziantep'i ise 3-0 mağlup etmişti Galatasaray. Fatih Karagümrük'ün son 15 maçına baktığımızda Fenerbahçe 2-1 mağlup olmuş. İstanbulspor 1-0 yenmişti. Başakşehir ile Giresunsporla Sporla 2-2 berabere kalmış, Sivasspor'u 4-3 mağlup etmişti. Galatasaray ile Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Giresunspor evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Giresunspor'un son 5 maçına baktığımızda son karşılaşmasında Beşiktaş'a 3-1 yenilmişti. Alanyaspor'la 2-2, Karagümrük'le 2-2, Konyasporla 0-0 berabere kalmış. Kayserispor'a 2-1 kaybetmişti. Başakşehir'in son 15 maçına baktığımızda İstanbul Spor'a 1-0 yenilmiş. Sivas Spor'la 1-1 berabere kalıp Ankara gücünü 1-0 yenmişti. Karagümrük'le 2-2 berabere kalmış. Beşiktaş'a ise 2-0 kaybetmişti. Giresun Spor'la Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma 2 tahminim. Maç sonu 2. Antalya Spor evinde Sivas Spor'u konuk ediyor. Antalya Spor'un son 15 maçına baktığımızda Alanya Spor'u 3-1 yenmiş. Konya Spor'la 1-1 berabere kalıp Adana Demirspor 2-0 kaybetmişti. Kayserispor 4-0 yenmiş. Kasımpaşa ise 3-1 mağlup olmuştu Antalyaspor. Sivasspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Başakşehir ile 1-1 berabere kalmış. Hatayspor'u 3-0, Ankara Gücü'nü 2-0 yenmiş. İstanbulspor'a 3-0, Karagümrük'e 4-3 kaybetmişti. Antalyaspor'la Sivasspor arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Fenerbahçe evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Fenerbahçe'nin son 5 maçına baktığımızda Karagümrük 2-1 yenmiş, Beşiktaş'a 4-2 kaybetmişti. Alanyaspor'u 3-1, Kayserispor'u 2-1, Konyaspor'u 4-0 yenmeyi başarmıştı Fenerbahçe. İstanbulspor'un son 5 maçına baktığımızda Başakşehir'i 1-0 yenmiş, Ankara Gücü'ne 3-2, Karagümrük'e 1-0, Beşiktaş'ı 3-1 mağlup olmuş, Sivasspor'u 3-0 mağlup etmişti. Fenerbahçe ile İstanbulspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Bayer Leverkusen evinde Leipzig'i konuk ediyor. Bayer Leverkusen'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Antal Frankfurt'u 3-1, Schalke'yi 3-0, Bayern Münih'i 2-1, Werder Bremen'i 3-2, Hertha Berlin'i 4-1 mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Leipzig'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Augsburg'u 3-2, Hertha Berlin'i 1-0 yenmiş, Mainz'a 3-0, Bochum'a 1-0 mağlup olmuş, Mönchengladbach ise 3-0 mağlup etmişti. Bayer Leverkusen ile Leipzig arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Lens evinde Monaco'yu konuk ediyor. Lens'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Strasbourg'u 2-1, Rennes'i 1-0, Angers'i 3-0, Clermont'u 4-0 yenmiş, Lille 1-1 berabere kalmıştı. Monaco'nun oynadığı son 5 maça baktığımızda Nantes'le 2-2 berabere kalmış, Strasbourg'u 4-3, Ayakkuyu 2-0 yenmiş, Reims'e 1-0 kaybedip Trois ile 2-2 berabere kalmıştı. Lens'le Monaco arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Olimpik Lyon evinde Marsilya'yı konuk ediyor. Lyon'un son 5 maçına baktığımızda Toulouse'yi 2-1, Rennes'i 3-1, Paris Saint-Germain'i 1-0 yenmiş, Nantes'le 1-1, Lyon-Lille karşılaşması da 3-3 sonuçlanmıştı. Marsilya'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Lorient'le 0-0, Montpellier'le 1-1 berabere kalmış. Remsi 2-1 yenmiş, Strasbourg'da 2-2 berabere kalıp Rennes'i 1-0 mağlup etmişti. Olimpik Lyon ile Marsilya arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Newcastle United evinde Tottenham'ı konuk ediyor. Newcastle United'ın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Aston Villa'ya 3-0 yenilmiş, Brentford'u 2-1, West Ham'ı 5-1, Manchester United'ı 2-0, Nottingham'ı 2-1 mağlup etmişti Newcastle United. Tottenham'ın son 5 maçına baktığımızda Bournemouth'u 3-2 kaybetmiş, Brighton 2-1 yenmişti, Everton'la 1-1, Southampton'la 3-3 beraber kalmış, Nottingham'ı 3-1 mağlup etmişti. Newcastle United'la Tottenham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. PSV Eindhoven'ın evinde Ajax'ı konuk ediyor. PSV'nin son 5 maçına baktığımızda Excelsior'u 4-0, Nijmegen'i 4-2 yenmiş, Vitesse ile 1-1 berabere kalmış, Kamburu 5-2, Vajvi ise 1-0 mağlup etmişti PSV. Ajax'ın son 5 maçına baktığımızda Sittart'ı 4-0 yenmiş. Eagles'la 0-0 golsüz berabere kalıp Feyenoord'a 3-2 kaybetmişti. Herenveni 4-2, Nijmegen ise 1-0 yenmişti Ajax. PSV ile Ajax arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Barcelona evinde Atletico Madrid konuk ediyor. Barcelona'nın son 5 maçına baktığımızda Girona ile golsüz berabere kalmış. Elçeyi 4-0, Real Madrid'i Atletico Bilbao'yu 1-0, Valencia'yı ise 1-0 mağlup etmişti Barcelona. Atletico Madrid'in son 5 maçına baktığımızda Ravallacan'ı 2-1, Betis'i 1-0, Valencia'yı 3-0, Girona'yı 1-0, Sevilla'yı ise 6-1 mağlup etmişti. Barcelona ile Atletico Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Sevilla evinde Villarreal'ı konuk ediyor. Sevilla'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Celtebigo ile 2-2 beraber kalıp Cadiz 2-0 yenmişti. Getafe 2-0 kaybetmiş. Almere'ye 2-1 yenip Atletico Madrid'e 6-1 mağlup olmuştu Sevilla. Villarreal'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Valladolid'de 2-1 mağlup olmuş. Real Madrid'e 3-2, Real Sociedad'e 2-0, Osasuna'ya 3-0 yenmiş. Betis'le 1-1 berabere kalmıştı. Sevilla ile Villarreal arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Juventus evinde Napoli'yi konuk ediyor. Juventus son 5 maçına baktığımızda Lazio'yu 2-1 kaybetmiş. Verona'yı 1-0, Inter'i 1-0, Sampdoria'yı 4-2 yenmiş. Roma'yı ise 1-0 mağlup olmuştu Juventus. Napoli'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda son karşılaşmasında Lecce'yi 2-1 mağlup yenmiş. Milan'ı 4-0 kaybetmişti. Torino'yu 4-0, Atalanta'yı 2-0 yenmiş. Lazio ise 1-0 mağlup olmuştu. Juventus'la Napoli arasında olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddia programı ve iddia bülteni günlük iddia taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.